Evet arkadaşlar, dolmamız sunuma hazır. Hepinize afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup beğenip zil tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Reyhanla sunumumu yaptım. Ben balkonumda taze reyhan yetiştiriyorum. Nalerim de balkonumda. Siz dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şunun güzelliğine bakar mısınız? Lokum lokum lokum. Bakın hiç taşmadı dışarıya. Şimdi içini gösteriyorum. Bol otlu sebzeli. Bir tane pirinç diğerine yapışmıyor. Benim dolmalarımın özelliği budur. Yapış yapış olmaz. Hepinize afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak çiçeği dolması yapıyorum. Lütfen kanalıma abone olup zil tuşuna basar mısınız? Şimdi sizlere kabak çiçeğini nasıl temizleneceğini öğreteceğim. Şimdi bunları koparırsanız buralardan parçalanma olabiliyor. Ben bunları bu şekilde kesiyorum. Bıyıklarını. Sonra bunu suda yıkadım ben. Çok nazik bunlar. İçindeki şu filizi eğer koparmazsanız kaşıkla da alabilirsiniz. Fakat ben şöyle küçük kağıt makasıyla bunu şöyle çık yapıyorum. Çok kolay oluyor. Nerede kaldı o? Evet. Yapışmış, ıslak olduğu için şu. Şu çok acı yapıyor. Ben hepsini bu şekilde temizledim. Ben sizin için bir tane daha temizleyeyim. Yaparken bunlar hemen suda kapanıyorlar. Ben suda bekletiyorum. O yüzden. Bir de aynı gün olursa çok daha iyi oluyor. Ben bunu dün marketten almıştım. İçinden de birkaç tane yırtık çıktı. O yırtıkları da sakın atmayın. Onları da size göstereceğim. Şu şekil. Bakın. O zaman garanti oluyor. Bu şekilde. Şimdi içine hazırlamaya geçiyoruz. Yeşilliklerle fresh olacak. İçine salça veya domates koymuyorum. Ama isterseniz salça domates koyabilirsiniz. Ben fresh usulünü seviyorum. Sizlere fresh usulünü hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir çay bardağı zeytinyağını döktüm. Soğanı karamelize olana kadar kavuruyoruz.
Biraz kavrulmasını bekleyelim. Yeterli. Bir su bardağı pirinci soğuk suda beklettim. Sıcak su değil. Bu zeytinyağlı soğuk olacak. Meze olarak da geçiyor, zeytinyağlı olarak da geçiyor. Siz nasıl arzu ederseniz. Pirinçle yalnız soğanın iyice birbirine içine soğanlar girsin pirinci. Biraz soğan suyu içine girsin. Hemen acele etmeyin. Pirincin kavrulduğunu emin olduktan sonra 2-3 adet taze soğan. Salçalı yaparsanız taze soğana gerek yok. Ama ben salça domatesi sevmiyorum bu dolmada. Ben baharatlarımı koyacağım. Karabiber 1 çay kaşığı. 1 tatlı kaşığı tuz. Ben içine limon koymuyorum. 1 çay kaşığı sumak. Ekşiltiyor. Çok güzel oluyor. Biraz da reyhan. Kendi kuruttuğum reyhanı. Şimdi altını kapatıyorum. Sonra yeşilliklerini vereceğim ama baharatını biraz karıştırayım. İyice karışsın birbirine. Pirincimiz baharatlarla birlikte iyice kavruldu. Bir bardak pirinç, su bardağı pirincimize bir bardak su. Şimdi suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Ocağın altını kapatıyoruz. Yeşilliğimizi ilave ediyoruz. Yalnız önce suyunu çekene kadar iç malzemelerin pişmesini bekliyoruz. Evet, pilavımız suyunu çekti. Şimdi yeşilliğini ilave ediyoruz. Dereotu, maydanoz, nane. Şimdi bunu güzel karıştırıyoruz.
Evet, yeşilliği de güzelce karıştırdık. Şimdi bunu şöyle alıyoruz. Bakın tek kapta işi bitireceğim. Yağı da kalsın dibinde. Aynı tavanın içinde doldurduklarımı içine doldur şey yapacağım. İçine pirinçleri koyup ama küçük kaşık alayım. Bununla olmayacak. Çok sıcak. Kaşık olmaz. Evet arkadaşlar, şöyle içine koyuyoruz nazikçe. Bir kaşık, iki kaşık, bakayım ne kadar alacak. Bu 3 tatlı kaşığı yeter. Çok da içi boş olsun sevmiyorum. Daha sonra hatta biraz daha da koyabilirim. Çünkü çiçeğimiz büyükmüş. Patlasın da istemiyorum. Bol yeşillikli fresh dolmamız. Kapatıyoruz. Çok güzel değil mi? Şekil. Şöyle gelecek. Açılmaması için bu şekilde. Bir de aynı gün yaparsanız daha kolay oluyor bu işlem. Ben dün almıştım. Biraz daha zor oluyor. Bu biraz daha küçükmüş. Bir de çok doldurmayın da pirinç üzerine çıkmasın, o zaman görüntü şık olmuyor.
Bu şekilde şunu da doldurayım. Ben zamanınızı almamak için bundan sonrakileri doldurduktan sonra göstereyim. Ki ortalama 3 tatlı kaşığı yetiyor. Bir tanesi büyüktü, 4 tane aldı. Diğerleri 3. Bu şekilde ben devam edeceğim. Bakın arkadaşlar, bir şey göstereceğim. Şimdi şunu da göstereyim. Bunlar paketten yırtık çıktı. Fakat ben bunları atmıyorum. Yaprak sarması gibi ben bunları saracağım. Ziyan etmeyeceğim. Şurası dış tarafı. Asla bunları atmayın. Günah. Yaprak sarması gibi devam edin. Bunlar böyle güzelce altta pişsin yani. Hiç günah. Atılmasın bunlar. Paketin içinden dağınık çıktı. Yaprak sarması gibi sarıyorum. Pişince zaten bu biraz yapışacak ama bunları dekorda kullanmayacağım ama ben bunları ziyan etmeyeceğim. Şu şekilde kalsın. Tamam. Doldurayım. Evet, dolmalarımızı doldurduk. Benim birkaç tanesi yırtıldığı için bu kadar çıktı. Üzerine biraz zeytinyağı gezdireceğim. Bakayım ne kadar. Tam bir su bardağı. Bu su bardağıyla bir su bardağı sıcak su koydum. Üzerine de açılmamaları için tabak kapatıyorum. Daha sonra da kapağımızı kapatıyoruz. 10 veya 15 dakika. Ben 10 dakika sonra kontrol edeceğim. 10 dakikada pişiyor, 15 dakikada kontrollü bir şekilde ama 10 dakika garanti pişecek. Evet arkadaşlar, dolmamız pişti. 1 saat soğudu. Zeytinyağlı olduğu için soğuk yiyeceğiz. Şimdi sunumunu başlayacağım. Sunum tabağım da bu şekilde. Şu şekilde aldım. Şöyle bir tane koydum. Yağını da buluyorum. Alttan parlak olması için tavada kalan yağını. 2.
Şunu da şuraya ilave edelim. Yine bir yağda. 12 dakika pişti. 10 dakikada yeterli pişme süresi. Çay sofralarınıza olur. Meze olarak masada çok şık oluyor bu şekilde. Ben çay sofralarında bu tabağımla sunum yapıyorum. Şunu kaldıralım, şu fazla oldu. Şekilde. Evet arkadaşlar, dolmamız sunuma hazır. Hepinize afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup beğenip zil tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Reyhanla sunumu yaptım. Ben balkonumda taze reyhan yetiştiriyorum. Nalerim de balkonumda. Siz dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Ama ben çay sofralarımda, meze sofralarında bu çok şık oluyor bu sunum. Sizlere de tavsiye ederim. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Evet arkadaşlar, şunun güzelliğine bakar mısınız? Lokum, lokum, lokum. Bakın hiç taşmadı dışarıya. Şimdi içini gösteriyorum. Bol otlu sebzeli. Bir tane pirinç diğerine yapışmıyor. Benim dolmalarımın özelliği budur. Yapış yapış olmaz. Hepinize afiyet olsun.